Acun Ilıcalı'nın futbol kulübü satın almasını birçoğumuz meraklı gözlerle takip ediyoruzdur. Acaba projesi ne? Kimleri transfer edecek? Kimi teknik direktör yapacak? Hepimizin aklından bu sorular geçiyor. Ben de mister Manager olarak bu konuyu araştırma kararı aldım ve güzel bir video ile karşınızdayım. Yalnız ben bu videoyu hazırlarken basit bir satın alma işlemi ve futbola genç yıldızlar kazandıracak gibi klasik bir hikaye anlatacağımı sanıyordum. İşte küçük ölçekli bir kulüp zengin yatırımcısıyla Premier Lig'e çıkacak filan. İşin arkasından bambaşka bir olay örgüsü çıktı. Süreç iyi yönetilirse kulüpte harika işlere imza atılabilir diye düşünüyorum. Yatırımlarını her geçen gün büyüten Ilıcalı en son Championship ekiplerinden Hull City'yi satın alarak kendisinin tabiriyle bir hayalini gerçekleştirmiş oldu. Peki Acun Ilıcalı neden Türkiye dahil birçok kulüp dururken Hull City'yi tercih etti? Neden futbola yatırım yapıyor? Bu soruların cevapları için önce iki bin on altı yılına gidiyoruz. Hollanda temsilcisi Fortuna Sittard ikinci ligde mücadele ederken iki bin on altı yılında Işıtan Gün tarafından satın alındı ve Eredivisie'ye yükseldi. Üstüne bir de salgın belası eklenince bu kulüp finansal sıkıntılar yaşadı. iki bin yirmi yılında Acun Ilıcalı bu kulübe yatırım yapacağını duyurdu. Basında yazılanlara göre kulübün yüzde yirmi beş hissesini satın almıştı. Takım sezona kötü başlasa da sonradan toparladı ve ligi on birinci sırada tamamladı. Planlar kısa vadeli yapılmamıştı. Kurulacak gözlemcilik ağıyla kulüp genç oyuncuları piyasaya kazandıracaktı. Fakat ligin bitmesine az bir süre kala Acun Ilıcalı kulüple yollarını ayırdığını duyurdu. Yine basında yazılanlara göre Acun Ilıcalı kulübün yüzde altmış hissesini istemiş fakat Başkan Gün bunu kabul etmemişti. Aslında Hollanda'da kulüp sahibi olmak kolaydı çünkü bunun için yüksek meblağlar istenmiyordu. Ne var ki kulüpler sıkı finansal denetime tabiydi ve vergiler yüksekti. O yüzden yatırımcılar daha karlı liglere yöneliyordu. Acun Ilıcalı da böyle yaptı. Onun hayalinde İngiltere vardı. Bunun için pek çok kulübü incelemeye başladı. Bunların içinden Hull City'yi tercih etti. Peki bu Hull City nereden çıkmıştı? yedi yıldır satışta olan fakat kimsenin satın almadığı bu kulübü neden tercih etmişti? Bunun için önce Hull City'nin yakın geçmişine kısaca göz atmamız gerekiyor. Haritada görüldüğü üzere Hull City İngiltere'nin kuzeydoğusunda bulunan üç yüz yirmi bin nüfuslu bir kent. Hull City A F C geçmişte asansör kulüpü olmuş, çeşitli finansal zorluklarla mücadele etmişti. iki bin on yılında İngiltere'nin zenginlerinden Mısır kökenli Essam Ellam kulübün yeni sahibi oldu. Kulübü kapanmaktan kurtaran Ellam can sıkıcı bir olay yaşadı. Stadyumu belediyeden satın alacak, on bin koltuk daha ekleyip çevresini alışveriş merkezlerinin ve mağazalarının olduğu ticari bir alana çevirecekti. Bunun için otuz milyon sterlin bütçe ayırmıştı fakat Hull City Belediyesi bunu çeşitli sebeplerle reddetti. Fakat başkanın asıl canını sıkan bir başka mesele daha olacaktı. Ellam iki bin on üç yılında kulübün ismini Hull Tigers yani Hull Kaplanları yapmak isteyince hem taraftarla hem de federasyonla büyük bir gerilim yaşadı. Kulübün renkleri ve arması kaplandan esinlenilmişti. Kaplan figürü Asya kültüründe oldukça önem arz ediyordu ve bu sebeple Hull City yeni ismiyle Asya pazarına açılabilir ve gelirlerini arttırabilirdi. Fakat bu talep beklenmedik bir tepki gördü.
Taraftarlar yürüyüş düzenleyip pankart açtı. Herkes başkanın istifasını istiyordu. Kulübün geleneksel kodlarıyla oynanamazdı. Onlar Tigers değil City'ydi. Başkan da City ne biçim lakap koyayım, hiç karizması yok. Zaten bir sürü City lakaplı takım var diyordu. Finans ve pazarlama çevreleri isim değişikliğinin harika bir fikir olduğunu dile getiriyordu. Başkan da isim değişikliğini taraftara sorma yoluna gitti. Kombine sahiplerine açılan ankette iki bin beş yüz altmış beş evet ve iki bin beş yüz on yedi hayır oyu çıktı. İsim değişikliği sadece kırk sekiz oy farkla kabul edildi. Ne var ki son karar İngiltere Futbol Federasyonu verdi ve isim değişikliğini oy çokluğuyla reddetti. Temyiz başvurusunu yani karar itiraz hakkında kaldırdı. Bu karar karşısında başkan çılgına döndü. İsim değişikliği yapılana kadar kulübe bir kuruş vermem diyerek resti çekti ve kulübü satılığa çıkardı. Başkan kulüp için yüz yirmi milyon sterlin istiyordu. Fakat bu miktar yüksek bulunca kimse almaya yanaşmadı. Kulübün fiyatı ligdeki başarısına göre sürekli değişiyordu. F A Cup finalinde uzatmalarda Arsenal'le üç iki yenilen Hull City sonunda İngiltere'nin üçüncü seviye ligi olan Lig bire kadar geriledi ve kulüp için istenen miktar da yirmi milyon sterline kadar düştü. Kulübü yedi yıl boyunca kimse satın almadı. Hatta başkan kulübü bedelsiz devretmeyi bile düşünüyordu. Çıkan talipler bir şekilde vazgeçip başka kulüpleri satın aldı. Burada başkanın da biraz sıkıntılı bir pazarlıkçı olduğunu söylemek lazım. Eğer kulübü satın almak isteyen bir aday Ellam'ın talep ettiği miktara düşünmeden kabul ediyorsa bu sefer Ellam kendi kendine acaba kulübü çok mu ucuza veriyorum diye düşünüp anlaşmaktan vazgeçiyormuş. Taraftarlar da yedi sekiz yıldır beklemekten bıkmış, maçlara ilgi de giderek azalmakta, başkan halen daha protesto ediliyor. Tam da bu sıkıntılı süreçte Acun Ilıcalı devreye girerek hem Ellam'ı hem de taraftarı rahatlatacak o açıklamayı yaptı. Başkanla görüşmelere başladık, bana çok yardımcı oluyor. Acun Ilıcalı Championship seviyesindeki birçok kulübü incelemiş, hemen hepsinin batık durumda olduğunu görmüştü. Premier Lig kulüpleri ise çok pahalıydı. Hull City'nin ise diğer kulüplere nazaran borcu azdı. Kulübün Aslam'dan bir önceki yöneticilere kırk milyon sterlin borcu vardı ve Acun da bunu olduğu gibi kabul etmişti. Zaten kulübün defterleri incelendiğinde iyi yönetilmiş bir finansal yapı görülmekteydi. Peki neden yatırım için bir Türk kulübü seçilmemişti? Acun Ilıcalı şu noktalara değiniyor. İngiltere futbol severler için her zaman çekim merkezidir. Çünkü İngiltere'de işin şov boyutu, eğlence boyutu ön plandadır. Futbol aslında bütünleştirici bir güçtür fakat Türkiye'de dozu aşılır ve insanları ayrıştırır. E şimdi bu açıklamaya eklenecek bir sürü madde sayabiliriz. İngiltere futbolu daha karlıdır ama Türkiye'de kar etmek zordur gibi. Ya da dernek statüsü, yayın gelirleri, hakemler, siyaset veya federasyondan kaynaklı bir sürü sorun ekleyebiliriz. E döviz kuru da ortada. Kulüplerin borcu sürekli artıyor. Dolayısıyla Türk futbolu çok da cazip bir yatırım imkanı sunmuyor. Acun Ilıcalı'nın planları uzun vadeli. Hedefi Hull City'yi Inter ya da Manchester United yapmak. Kulübün iyi bir akademisi var. Son olarak Jarrod Bowen'u yetiştirip on sekiz milyon pound'a West Ham'a sattılar. Ayrıca taraftarlar da kulübü başarıya taşıdığı sürece yabancı bir yatırımcıya sempatiyle yaklaşıyorlar. Ellam futboldan anlamadığını ifade ederken Acun Ilıcalı futbolu seven ve bilen, başarılı, hedefleri olan ve futbol camiasıyla içli dışlı bir isim. Hull City taraftarının da böyle bir isme kolay kolay itiraz edeceğini sanmıyorum.
E bir de Acun Ilıcalı'nın reklam ve tanıtım ayağı var. Tribünlerde Nusret'i tuz serperken ya da Mesut Özil'le otururken görürsek çok da şaşırmam. Acun Ilıcalı'nın asıl amacı antrenörden futbolcusuna kadar yetenekli Türkleri kulüp bünyesine toplamak, yetiştirmek ve önemli başarılara imza atmak. Böylece daha çok Türk futbolcu Avrupa sahnesinde boy gösterebilecek. Bütün bunlar iyi hoş da kulüpte kurulması gereken bir takım dengeler var. Stadyum konusunda Ellam'a engel olan yöneticiler Acun Ilıcalı'ya da engel olacak mı? Son birkaç sezondur sabrını kaybeden taraftarlarla kulüp arasındaki bağ tekrar kurulabilecek mi? Acun Ilıcalı takıma fazla müdahalede bulunacak mı? Türklerin bir hastalığı vardır biliyorsunuz. Başkan oldukları zaman bir şekilde takıma müdahale etmeye başlıyorlar. Türk kulüpleriyle Hull City'nin ilişkisi nasıl olacak? Kiralık oyuncular gelip gidecek mi? Bütün bunlara dışarıdan bakınca bende soru işareti bırakmıyor değil. Şu ana kadar onlarca kulübün batışını incelemiş biri olarak belki de duruma paranoyakça yaklaşıyorumdur, bilmiyorum. Ama bir yandan da Hull City için işlerin daha iyi gideceğini tahmin ediyorum. Tabii bütün bunlar muhtemelen uzun bir sürece yayılacaktır. Ben de sizler kadar konuyu merakla takip edeceğim. Ben mister Manager. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.